Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün ne video çekeceğimi bilmiyorum. Ben niye video atmıyorum? Ve şu anda neden video, ne video çekeceğimi bilmiyorum. Neden olduğunu söyleyeyim. Video konusu bulamıyorum. Normalde bakın normalde dün on dört bin kupa oldum Brawl Stars'ta. Onun videosunu çekiyordum. Video kapandı. O sırada oradaki emek komple boşa gitti. on üç bin sekiz yüz kupadan dört bine ulaştım. Bu arada o ses bu. Pufa değiyor da. Pufu da göstereyim. Gördünüz şöyle arkadan. Ha. Puf. En iyi öyle gösterebilirdim. Hatta şöyle göstereyim. Niye pufu gösterdim bilmiyorum şu an. Neden video atmadığımı da öğrendiniz. Ama yakında çok efsane bir video gelecek. Onu biliyorum. O videoyu kes, e, çekeceğim kesin. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Ne oluyor? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.